Bölümlerini hepsini size yenip göstereceğim. Şimdi Shadow Fight ikimizi açıyoruz. Ve etapları sizlere peşer peşer göstereceğim. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Shadow Fight. Evet. Shadow Fight iki ise tercih ederim. Güzel bir oyundur. Başlıyor. Sesi var normalde. Ben sesini ıı, kısacağım. Tamam, yok. Tamam. Şimdi bölümlerimize gidelim. Şimdi etap üçten devam edelim. Jester'ı yenmeye çalışalım. <clears throat> Evet, Jester'ı yeniyoruz şu an. Yenmeye çalışıyoruz. Evet. Adamı aldık. Aldık adamı. Havalanıyordu adam. Evet, yendik. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bölümde yendik. Öbür etapta da videomu çekeceğim.